Efendim bir misafirimiz daha var. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Koray Aydın, siyasetin güncel ve sıcak başlığında kendisiyle konuşmak istiyoruz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum İlker Bey, çok sağ olun.
Haberi takip ettiniz. Çok sert bir beka söylemi.
Vallahi Türkiye takip ediyor.
Ee, ne söylemek istersiniz? Yani Sayın Akşener'e yönelik FETÖ'nün siyasi ayağı iması. Ee, bir yandan yeni bir tutuklama polemiği bir Nisan'dan sonra e, başlayacak gibi gözüküyor siyasette. Bununla ilgili görüşleriniz nedir?
Vallahi önce şunu söyleyeyim. Türkiye'de demokrasi çok ilerledi. Artık dünyaya örnek olacak bir demokrasi anlayışıyla yönetildiğimizi söyleyebiliriz. Her, yani demokrasi standartlarının yükseldiği seviyeyi anlamak için şunları dinlemek zaten tek başına e, yeterli oluyor.
Nasıl yani?
Şimdi bir söz vardır. E, insanlık çok ilerledi, artık görünmüyor diye. Onu bugün Türkiye'ye uyarlarsak, Türkiye'de demokrasi çok ilerledi, artık görünmüyor. Yani ufuktan kayboldu. Bize el sallıyor. Şimdi kaybettiğimiz bir demokrasi ikliminde bir seçim yapmaya çalışıyoruz. Aslında bu siyaset dili, bu siyaset üslubu şu anda bana göre Türkiye'nin birinci öncelikli meselesi olduğu anlaşılıyor. Şimdi Cumhurbaşkanlığı makamı önemli bir makam. Onun birleştirici bir tarafı var. Yani bir ortak paydada vatandaşları bir araya getirebilmek gibi bir avantaja sahip olan bir makam burası. Ama maalesef şu anda Cumhurbaşkanımız bu makamı bölen, ayrıştıran, kutuplaştıran, yani bir de işin içerisine fitne de girdi. Yani işin içine fitne katan bir anlayışla yani hem ülkeye hem de milletimize zarar veren bir durum ortaya çıktı. Halbuki Cumhurbaşkanımız İslami gelenekten gelen bir insan. Yani Allah'ın ayeti var. Yani Maide suresi yüz doksan birinci ayetinde diyor ki yani fitne insan öldürmekten çok daha kötüdür diyor. Şimdi bizim aramızda saçılan bu fitne tohumlarının toplumu bölüp ayrıştıran bu yapısının e, ileride milletçe çok büyük zararlarını görebiliriz. Onun için yani bir kendine gelmeye ihtiyaç var.
Sizdeki hissiyat da şu mu? Yani artık bu yerel seçimler bitsin de Türkiye kendi e, önemli gündemine dönebilsin. Çok meydanların dili inanılmaz sert. Sizde bu hissiyat var mı? Çünkü vatandaşta var.
Ya
Bende var mesela.
ya şimdi hepimizde var. Yani şimdi aslında bu işin belirleyici unsurunu dinledik biraz önce. Yani ona aslında bir takım hatırlatmalarda bulunmamız lazım yani. Çünkü Yüce Allah yani Nisa suresi elli sekizinci ayette de diyor ki e, adaletle hükmedin diyor. İnsanlar arasında hükmedeceğiniz zaman adaletle hükmedin diyor. Şimdi Allah'ın bir açık emri var burada. Yine Maide suresi sekizinci ayette de herhangi bir topluluğa duyduğunuz kin diyor, sizin onları adaletsiz davranmasına itmesin diyor.
Adaletli olun diyor. Şimdi bu kadar Allah'ın açık hükümlerine, emredici hükümlerine rağmen, yani bugün düştüğümüz bu belagat dilinin sırf seçim kazanma uğruna toplum arasına fitne, fesat, ayrıştırma ve bölüştürme ikliminin yaratılıyor olması, hani bir de beka açısından <laughs> bakarsak Türkiye'nin geleceği açısından herhalde en önemli bir beka meselelerinden bir tanesi olur. Onun için biz Sayın Cumhurbaşkanı bu dilini terk etmeye, yani sırf seçim kazanmak uğruna, yani sırf seçimde istediği neticeyi alabilmek uğruna girdiği bu yolda toplum arasına düşürdüğü bu fitne ateşinden kurtulmaya davet ediyoruz. Bu bizim vazif, şey olarak vazifemiz. Gelirsek kendi üslubuna ve tehditine gelirsek, e, bu tehditlerle hiçbir şey elde edemez. Cevabını Genel Başkanımız kendisine verdi. Dedi ki bir Nisan'ı bekleme dedi. Ne yapıyorsan şimdi yap dedi. Yani burada yapılmak istenen bir korku iklimi yaratarak bu korku iklimi içerisinde daha önce insanları hapsetmeye ba- ba- yani becerdiği o korku tüneli içerisinde insanların bu zaaflarından faydalanmak gibi bir siyasi yol izlemeye çalışıyor. Aslında bu bir çaresizliğin ifadesidir. Yani seçim kaybetme psikolojisi içine girmiş bir insanın, yani gözünü sanki kin bürümüş, nefret bürümüş bir anlayışla toplum kat, katmanları arasında yaratmaya çalıştığı e, bu tutum, yani hakikaten söylüyorum, ülkemize çok büyük zarar veriyor, vermeye de devam edeceğini düşünüyorum.
Terör örgütleriyle
Bundan hiçbir şey elde edemeyecek. Bak İlker Bey şunu söyleyeyim. Bu söylediklerinden hiçbir şey elde, elde edemeyecek. Ee, Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener kendisine gerekli cevapları verdi. Kendisi Cumhurbaşkanlığı sıfatıyla mı konuştu? Yoksa AK Parti Genel Başkanlığı sıfatıyla mı konuştu? AK Parti Genel Başkanı sıfatıyla konuşması gereken bir dönemdeyiz. Seçim atmosferindeyiz. Cumhurbaşkanlığı makamının getirdiği o devlet sopasına güvenmesin. Bu devlet sopası elinde olmadığı zaman bu cesaretle bir konuşma yapabilir mi Sayın Cumhurbaşkanımız? Yani kendisini biz yirmi sekiz Şubat'ta, ondan önceki daha süreçlerde böyle posta koyan, herkese kafa tutan bir anlayışla hiç görmedik. Ne zaman ki devleti bir sopa haline getirdi, sanki şimdi dünyanın en sert insanı haline dönüştü. E, toplumun liderlerine, önderlerine e, tehdit eden, onları hapse atacağını söyleyen bir dil ve üsluba büründü. Bu Allah'ın demin söylediğim bütün ayetlerine karşı dinin temel bütün akidelerini yerle bir ediyor. Ve en çok bu konuda AK Parti'ye oy veren insanlarımız e, büyük bir üzüntü içerisindeler.
terör örgütleriyle yan yana alınmak, işte terör örgütü P K K ile FETÖ ile yan yana alınmak sizde de ciddi bir e, tepki kaynağı oluşturuyor değil mi?
Ya, ya şimdi, şimdi böyle, böyle, böyle bir, böyle bir şey olabilir mi yani? Şimdi ya, yani şunu söyleyebilirim.
Çok ciddi itirazlarınız var.
Seçimin bu noktaya getirilmiş olması aslında büyük bir aciziyetin ifadesi. Biz gündemimizi konuşmak zorundayız. Nereden çıktı bu e, teröristlerle işbirliği? Yani teröristlerle işbirliği dedim miydi? Barış sürecinde e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde yapılan e, o barış sürecindeki bir araya gelmeler insanların aklına geliyorlar. Yani bu insanlar ha buradan sen geçirdin, Savcıyı, hakimleri çadır mahkemesi kurup onların ayağına sen götürdün. Diyarbakır'ın meydanında iki bin on dörtte Öcalan'ın mektubunu tam iki yüz altmış üç tane dünya ve Türkiye'den akredite edilmiş gazetecinin önünde sen, sen okuttun. Oslo'da masayı sen kurdun. Devletin şeref ve haysiyetini o masada bir pazarlığın uğruna fe-, feda ettin. Her şeyi bir yana kurduk. Benim bilgim dahilinde oldu deyip şehirlerin altını çukurlarla, hendeklerle doldurdun. Ve oraları bu ülkenin askeri, polisi yeniden geriye alabilmek için tam dokuz yüz seksen iki tane şehit verdi. Böyle bir dönemde, böyle bir şartlar altında bunları millete yaşatmış olan insanların kalkıp da bugün en çok işbirliği onlarla yapan insan olarak sanki bu suçun üzerinde örtmek gibi bir bahaneyle kendi dışındaki insanlara terörist demesini neyle açıklayabiliriz? Kendisi diyor ki terörist demedim diyor. Nasıl demedin? Basbayağı dedin. Demedim diyerek bu işin içinden sıyrılabilir misin? E sen şimdi bunun üzerinden bir parti liderini tehdit etmek, Ankara'da adayım olan, Millet İttifakı'nın adayı olan Mansur Yavaş'a söylediği sözler, şu benim bize el salladı gidiyor dediğim <laughs> demokrasinin ölçülerini göstermek bakımından önemli bir ölçü değil mi? Ya nasıl bir ülkede yaşıyoruz ya?
H D P seçmeni üzerinden de bir tartışma devam ediyor. Bu arada İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Mansur Yavaş'a hitaben H D P'den gelen oyun Allah cezasını versin diyebilecek mi cümlesini kurdu. Ama bakıyoruz İstanbul adayı Cumhur İttifakı'nın Binali Yıldırım'ın bir çıkışı oldu.
Onu Binali Yıldırım'a söylesin.
Ben H D P'nin de oyuna talibim.
Evet, şimdi Sayın İçişleri Bakanı o sözü Binali Yıldırım'a söylesin. Binali Yıldırım ben H D P'nin oyuna da talibim diye açık açık söyledi. Ee, İzmir'deki adaylarının da muhtelif yerlerde bu tür sözü söylediğini biliyoruz. Ee, biraz da Doğu ve Güneydoğu'daki illerdeki AK Parti adaylarının aynı şekilde e, mahallinde e, biz H D P'nin oylarına talibiz diye her yerde gezdiklerini ve dolandıklarını biliyoruz. Yani H D P ile oluşacak bir zemin arama arayışı varsa o onların problemi. Çünkü el verdikleri, sırtını sıvazladıkları, yol almasına imkan verdikleri P K K'yı Türkiye'nin başına bela ettiler İlker Bey. Bakın Türkiye'de beş yüze yakın hapishane var. Bu hapishanelerde doluluk oranı yüzde yüz on altı. Ve otuz dört bin FETÖ'den, on bin de P K K'dan tutuklu içer, içeride. Ha, hapishanelerin doluluğu dolayısıyla da insanlar koridorlarda yatırıyor, ranzalar kurularak. Şimdi ben Sayın Cumhurbaşkanı, Genel Başkanımıza şeye diyor ki hapse atmakla tehdit ediyor. Sayın Cumhurbaşkanı nereye atacaksın? Hangi hapishaneye atacaksın? Yani o partinin liderine öyle bir şey yapmaya kalktığında onunla beraber aynı yolda yürüyecek milyonlarca insan var. Senin bu mevcut hapishanelerin o insanları almaya yetmez.
Eğer sen zalim hükümdar rolünü oynamaya düşünüyorsan, yani İslam'ın bütün temel akidelerini yerle bir edip, inanan insanların inancını dayandırdığı temel adalet duygusundan uzaklaşarak bir yol ve istikamet çizmeye çalışıyorsan, o zaman gün gelir sana da hakkın sillesi gelir. Çünkü senin zulmün altına hapsetmeye çalıştığın, korku tüneliyle insanları tehdit ettiğin bu milyonlarca insanın ahı senin üzerinde olur. Allah'ın adaleti vardır. Bir söz vardır. Ee, Hakkın sillesinin sadası yoktur. Bir vurdu mu devası yoktur.
Bir Ankara adaylarının yarışına ve orada sarf edilen cümlelere, iddialara bakalım mı birlikte?
Bakalım.
Öyle devam edelim.
Ha, bence hakkın sillesinin gel, geldiği bir döneme giriyoruz. Onu vurgulamak için söyledim demin o sözü.
Peki dönüşte devam edeceğiz.
Evet.
Ankara adaylarının yarışı.
Suçlu ilan edip meydan meydan bana sahtekar derseniz ilk başta ben size kul hakkımı helal etmiyorum.
Bir saatlik danışma ücreti bin üç yüz yirmi lira. yüz saat danışsam sana yüz bin lira. Sen ne yapıyorsun? altı yüz bin dolar istiyorsun ya.
Televizyona çıkıyor, Mansur Efendi diye konuşmaya başladı. bir Nisan'dan sonra Mansur Bey demek zorunda kalacaksınız.
Senet tartışmasının gölgesinde adaylığının iptal edilmesi için Yüksek Seçim Kurulu'na başvuru yapan kişinin Tarsus cezaevindeki bir hükümlü olduğunu söyledi Mansur Yavaş.
Suçları ne biliyor musunuz adamın? elli yedi sene hapis almış, gasp, yağma, çocuk istismarı, adam korkutma falan filan, şantaj.
yüz bin işçinin, çiftçinin hakkını yemek için ortada bu adam. İşte böyle eline yüzüne bulaştırır. Bunu yiyemezsiniz. Allah çarpar sizi.
Bunlar kimlerle iş tutar ben onu bir türlü anlamadım. Hiçbir sağlam adam yok böyle, ne kadar suç işleyen insan var. Kalkıp sizlerin yanına yanaşıyor.
Millet İttifakı'nın başkent adayı Çamlıdere'deydi. Bozkurt selamlarıyla karşılandı.
İlk defa rakiplerimiz anket yayınlayamıyorlar. Güvenmiyoruz diyorlar.
Yavaş projelerini anlattı, iddiasını meydana taşıdı. otuz bir Mart akşamı kesin sonuçlar için saat verdi.
Sevgili hemşehrilerim. En fazla dört saatte sonucu kesin alıp merkezde toplanacak hale getirilmesi için halen uğraşıyoruz.
Ne makam arabası ya? Ne şoförü? Müdürün amirin kapısında olmaz öyle bir şey. Hizmet aracı olur, hizmet aracı. Ona binerler inerler.
Mehmet Özhaseki ise Kalecik'teydi. Kayseri'de belediye başkanlığı yaptığı dönemde makam araçlarını kaldırdığını söyledi. Eski futbolcu Tanju Çolak'la Kalecik Spor Tesislerini de ziyaret etti.
İşte bu ya. Kaç kere gol kral oldu Süper Lig'de?
Beş kere oldu.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok beleşçiydi ha.
Gerçekten mi?
Ankara yarışı, Ankara'da ortaya atılan iddialar Mansur Yavaş ve e, Mehmet Özhaseki arasında. Nasıl bakıyorsunuz bu yarışa? Nereden çıktı bu iddialar? Tam da böyle seçime yirmi gün kala aslında ilk dillendirildi ve artık da sekiz gün kaldı.
Ya İlker Bey, aslında her şey belli değil mi yani? Cumhurbaşkanı işini gücünü bıraktı.
Mansur Yavaş'ı seçilsem bile sana başkanlık yaptırmayacağım <laughs> diyor. Yerine kayyum atacağım diyor. Yani seçimin yenilgisini baştan kabul etmişler. Bu çıkıyor. Şimdi burada esas, esasında bir tiyatro oynanıyor. Tiyatronun oyuncularından biri de Sayın Özhaseki. Şimdi Özhaseki durup dururken ülkücü oldu. Yani gittiği yerlerde ben de eskiden ülkücüydüm diyerek e, ülkücülerin oyuna e, ihtiyacı olduğunu belirten bir e, tarz içerisinde o tür açıklamalar yapıyor. Şimdi e, Sayın Özhaseki'yi ben de tanırım. Yani ülkücülükle yani ülkücülükle alakası, arası falan yoktur.
Nasıldır aranız?
Alakası da yoktur.
Aranız var mı Özhaseki ile?
Yani kendisiyle tanışırız. Yani çok içli dışlı değiliz. Şimdi bu Sayın Özhaseki'nin özellikle bu AK Parti gençlik kollarında ülkücülerle ilgili söylediği bir söz var. Bu taze bir konuşma. Burada diyor ki ben de gençlik yıllarımda aralarındaydım diyor. Ama diyor sonra da dışarıdan kurulan bir oyunun piyonu olduğunu fark ettik. Ama bizim için çok geç oldu diyor. Yani ülkücüleri dışarıdan kurgulanan bir oyunun piyonu olmakla suçluyor. Yani bu
Bu konuşma nereden?
AK Parti'nin Gençlik Kolları Kongresi'nde ses bandından var, şeyde yayınlandı, sürekli yayınlanıyor. Herkes Ankara'da bunu duydu ve biliyor. Ben buradan şunu kendisine ifade edeyim. Yani o, o devirde Türkiye'nin geleceği için mücadele eden hem sağdaki hem soldaki insanlar idealize olmuş, vatan sevgisini öne çıkararak ayrı fikirler üzerinden de olsa e, samimiyetle ülkesinin geleceği için mücadele eden insanlardır. Yani bu insanların bu büyük ve kutsal mücadelesini yabancı yerlerin oyuncağı haline sokan bir açıklama yapmak Sayın Özhaseki'yi bütün ülkücülerden özür dilemeye mecbur ediyor. Bunu kendisinden bekliyoruz. Bu sözlerini geri alsın, hangi belagatle söylediğini açıklasın ve milyonlarca ülkücüye yapılmış olan bu hakareti hiçbir ülkücünün kabul etmediğini de bilsin. Buna şunun için ihtiyaç var. Hem bu sözleri söyleyeceksin hem de seçim zamanı çıkacaksın. İhtiyacın var diye ülkücülerle dalga geçer gibi ben de ülkücüydüm, sizlerin arasında yer aldım diyerek bir çalışma yapacaksın. Ona gerek yok. Zaten ülkücülerin yüzde yetmişi de kendisine oy vermiyor Ankara'da. Bunu otuz bir Mart günü akşamı görecek. Bu tür siyasetin kıvırma taraflarına gerek yok. Özhaseki'yi bilirim, tam bir ülkücü düşmanıdır. Yani bu kadar ülkücü düşmanı olan birinin seçim zamanı ülkücü kesilmesini hiçbir ülkücü kabul edemez. Bunu zaten o dönemin şartlarında yetişmiş hiçbir ülkücü de kabul etmiyor. Özhaseki'ni alsak yani o kadar yaptığı açıklamalar var ki yani şehitlerimize ne için öldüklerini bilmeyen diyen bir insan çözüm süreci içerisinde açıklamaları var kendi ağzından. Dilini, üslubunu dönemin şartlarına göre ayarlayan, her şekle girerek o dönemin şartlarına uyum sağlayan bu tür siyasetçi tiplerinin Türkiye ve Ankara'ya verecekleri hiçbir şey yoktur. Bir de ben şunu söyleyeyim, yani şimdi hem Sayın Cumhurbaşkanı hem e, ortağı olan partinin lideri meydan meydan gazete gazete geziyorlar. İşte Mansur Yavaş'la ilgili söylemlerde bulunuyorlar. Ya bunlar Ankaralı'dan ne istiyorlar?
Yani Ankaralı ilk defa uzun yıllardan sonra e, kendi içinden yetiştirdiği, Ankara'nın ruhunu ve havasını taşıyan, kültürünü bilen bir siyasetçi tiplemesine Ankaralılar olarak onun etrafında kümelendiler. Şimdi adamı Ankaralı olmaktan çıkardılar. <laughs> Başka yerlere yamadılar. Yalan üzerine kurulu bir algı yürütüyorlar.
Makedon iddiası.
Evet, yani herkes güldü geçti, adamın sülalesi seceresini çıkardı, ortaya koydu. Buradan şu çıkıyor. Yani Ankaralılara Ankaralı bir belediye başkan seçme hakkını gasp etme çabalarına Ankaralı seçme müsaade etmeyecektir. Ankara büyük şehirler içerisinde yerellik unsuru en güçlü olan illerden bir tanesidir İlker Bey. Hı.
Seçim güvenliğini de konuşuyoruz ama bir açıklama daha İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun ne olur bizi zayıf düşürmeyin, bu seçim ders verme seçimi değil, benzer cümleyi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan da kurdu. Paylaşalım izleyicilerimizle, bu cümlelerle aslında verilmek istenen mesaj ne, siz nasıl yorumluyorsunuz onu da konuşalım lütfen.
Dönem ders verilecek değil, iki elin parmakları gibi sımsıkı bir araya gelinecek durumdur.
Elbette ki insanlar bir ders verecek. Okula çekeceksiniz.
Ne olursunuz zayıfa düşürmeyin. Bu seçim ders verme seçimi değildir.
Muhalefet otuz bir Mart için iktidara ders verme seçimi diyor. İlk İçişleri Bakanı Süleyman Soylu karşı çıkmıştı bu söyleme. Bir gün sonra Cumhurbaşkanı da söyledi. otuz bir Mart seçimi ders verilecek seçim değil diyerek seslendi seçmene.
Siz de sandıkta dersini vereceksin. Birileri kritik durumla asla ilgisi ve orantısı olmayan kimi gerekçelerle AK Parti'ye ders vermek istiyormuş.
Kulak çekildikten sonra ne olacak? Pamuk olacak, pamuk.
Aksi takdirde sınırlarımızın dibine kadar dayanmış olan teröristlerin oyunlarını bozmamız zorlaşır.
Cumhurbaşkanı terörle mücadeleyi gerekçe gösterdi. Ders verme dönemi değil derken ekonomiyi de ekledi.
Aksi takdirde ekonomimize saldıran alçakların ve fırsatçılık yaparak onların ekmeğine yağ sürenlerin oyunlarını bozmamız zorlaşır.
Cumhurbaşkanı AK Parti ve M H P seçmenine de özellikle seslendi. Konsolidasyon vurgusu yaptı.
AK Parti ve M H P'li kardeşlerim birlikte Cumhur İttifakı'nın gereği konsolide olarak ki Zillet İttifakı'na buradan yağ çıkmasın.
Bu seçim ders verme seçimi değildir. Ne denilmek isteniyor?
Ya, yani şimdi insan anlamakta zorluk çekiyor. Yani şimdi seçimler bir vatandaş sorumluluğu içinde yaşanır. Her vatandaşın yaşadığı ile, ilçeye, beldeye karşı bir de yaşadığı ülkeye karşı sorumlulukları vardır. Seçimler bu dönemde vatandaşlar tarafından sorgulanır. Önce insan haline bakar, ne haldeyim diye. İline, ilçesine bakar, ne dendi, ne söylendi, ne yapıldı. Onun muhakemesini yapar. Şimdi bunların muhakemesinin yapılması istenmediği, Gerçeklerin üzerinin örtülmeye çalışıldığı bir seçim dönemindeyiz. Biz buradan demin yalvarıyordu galiba İçişleri Bakanı. Yalvardı resmen. Ne olur diyor yani. Ne olur diyor. Hiç yalvarmasın. E, şunu söyleyeyim. Türkiye'nin geleceğiyle ilgili bir beka ile ilgili bir sıkıntı olduğunda bu hükümetin yanında en sağlam, en dik duracak insanlar bizleriz. Biz ülkesine aşık, sevdalı insanlarız.
Bir B K problemi var mı?
Yani keşke o şu anda öyle bir şey olmadığını herkes biliyor. Yani terörle mücadeleyi örnek gösteriyor. Bu ülke terörle mücadeleyi şimdi mi yapıyor yani? Ta doksanlı yıllardan beri bu ülke terörle mücadele yapıyor. Yani o zamanki B K meselesinin sınırları neyse şimdiki B K <laughs> meselesinin sınırları da aynı. Ama Allah'a şükürler olsun getirdikleri her kararnamede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde H D P hariç bütün partiler ittifak yapıyorlar. Bütün kanunlar partilerin H D P hariç ittifakıyla geçiyor. Yani hükümetin B K ile ilgili alacağı karar ve iş ve eylemlerde yanında taş gibi bir muhalefet var. Onun için bu sözler boş sözler. Kulak çekmeye, bunların bir sarsılmaya ihtiyaçları olduysa gerçektir. Niye? Ülkemizde huzur, huzur kalmadı. Yani huzurunu kaybetmiş bir ülkede yaşıyoruz. Ve ülkenin temel gerçeklerinin üzerini örtmeye çalışan bir anlayışla karşı karşıyayız. Şu anda bizim meselemiz açlık, sefalet.
Ekonomi diyor.
Ekonomi. Anadolu'yu gezdik geliyoruz. Ben AK Parti'nin yüzde yetmiş oy aldı. Kırsal yerlerde çalıştım. Mitingler yaptık, orada geldik.
Ne söylüyorlar?
Ya herkes ayağa kalkmış vaziyette. Yani insanların sıkıntısından, içine düştüğü ekonomik problemlerden dolayı, karşı karşıya kaldığı temel problemlerden dolayı adeta hükümetin kendisiyle dalga geçtiğini söylüyor. Yani İlker Bey, yani yıllar sonra ilk defa yani nur topu gibi bir oğlumuz oldu. Tanzim satış kuyruklarımız oldu. Yani bu biraz evvel benim söylediğim hakkın sillesinin <laughs> tokat olarak hükümete bir işaretidir aynı zamanda. Yani bunlar yıllarca geçmiş dönemlerde olan kuyrukları, hatta İkinci Dünya Savaşı'ndaki ekmek kuyruklarını bile istismar ederek bugünlere gelen bir siyaset anlayışını benimsediler. Ama şimdi milyonlarca e, insanın mağduriyeti üzerinden kurulmuş olan bu tanzim satış mağazaları aslında halkın sıkıntısıyla dalga geçmekten başka bir şey değildir. Bir buçuk kilometre kuyrukta bekleyen bir insan alacağı üç kilo domates, iki kilo biber vesaire. Sıra kendine geldiğinde domatesimiz bitti, yarın gelir alırsınız dendiğinde o insanın cebindeki paraya seçimin kendisini ne kadar sıktığını, boğazladığını düşünerek o bir buçuk saattir kuyrukta bekleyen insanın psikolojisini düşündüğünüzde o insanları oraya getirip kuyruğa sokan açlık ve sefalet sınırda o insanların yaşadığı hayattır. Şimdi siz tutur, tutup insanların bu durumunu bunlar varlık kuyruklarıdır diyerek o insanlara takdim ederseniz o insanların düşündüğü şu, onlar şunu düşünüyorlar. Diyorlar ki bunlar bizim bu sefaletimizden bizimle dalga geçiyorlar, alay ediyorlar.
Yani
İşte bu sebeplerden dolayı mı ders verilecek bu seçimde?
e tabii yani bunlardan dolayı ders vereceğiz. Yani insanların ekonomik sıkıntı içinde yaşadığını kabul etmeyen bir iktidarla karşı karşıyayız ya. Bu ülkenin maliyeden ve hazineden sorumlu bakanı seçimden sonra iki buçuk milyon işsiz alacağız diye insanlarla dalga geçiyor. Kafa buluyor insanlarla ya. Ya Türkiye'de işsizlik son verilerle on iki nokta üçtü. Açıklanmayan verilerle on üç buçuğa geldi. Bu sınırda artış devam edeceği belli. yüzde on beşe gelecek. üç aylık veriler açıklandı. iki bin on sekiz yılının üç aylık verileri işsizlik yüzde on yedi buçuk artmış. Güven endeksleri yüzde yirmiye, ekonomi güven endeksleri yüzde yirmiye düşmüş.
Başka rakamlar da var. Bir siyaset, siyasetin gündeminde ekonomi e, nasıl? Paylaşalım izleyicilerimizle, öyle devam edelim.
Olur, tamam.
Buyurun.
beş yüz milyar dolara ulaştı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin borcu. Fabrikalar satıldı yetmiş milyar dolar. iki trilyon dolar vergi alındı. E şimdi soğan kuyruğundayız hep beraber. Nereye gitti bu para?
Cumhurbaşkanı ekonomi başlığına hiç girmiyor ama Kılıçdaroğlu da gündeminden düşürmüyor.
iki yüz bin ton sıfır gümrüksüz patates ithal edecek diye. Aklınıza gelir miydi? Türkiye'de her şey var arkadaşlar. Türkiye'de olmayan devlet aklı yok Türkiye'de. Bir kişinin aklı var.
Ordu ve Giresun'daydı C H P lideri. Muhtarlar, iş adamları ve sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle buluştu.
Kuru soğandaki zam bir yılda yüzde iki yüz on dokuz. Patates yüzde yüz otuz beş. Asgari ücret yüzde yirmi altı. bir Ocak'tan itibaren asgari ücret eridi gitti.
Üretimin altını çizdi Kılıçdaroğlu. Tarım, ithalat, işsizlikle yüklendi yine.
Almanya dışarıdan işçi alıyor. Biz ne yaptık? sekiz milyona ulaştı işsiz sayımız. Üniversiteyi bitirmiş işsiz. Doktora yapmış işsiz.
Muhalefet ekonomiyi konuşurken dövizleri rüzgarda tersine esti. Dolar üç Ocak'tan bu yana en yüksek seviyesini beş yetmişin üzerini gördü.
Bol bol döviz alıp altı liradan yedi liradan. Niye? Dolar on lira olacak ya, on beş lira olacak ya, altı liradan yedi liradan toplayalım dolarları. Ha, on on beşe satarız. E sonra ne oldu? Dolar düştü beş liraya. Şimdi bunlar kara kara düşünüyor. Eyvah eyvah. Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz.
Hazine ve Maliye Bakanı üç gün önce döviz kurları üzerinden seslenmişti kriz var diyenlere. O gün beş kırk altı olan dolar üç günde yirmi dört kuruş arttı.
Evet efendim, bir yandan da paylaşmış olalım.
Evet.
Dolar, euro, e, altın, çeyrek altın, gram altın hangi seviyelerde? Dolar beş lira yetmiş altı kuruş seviyesinde, euro altı lira elli iki kuruş seviyesinde, gram altın iki yüz otuz yedi lira ve çeyrek altın da üç yüz seksen yedi lira seviyesinde. Hani daha önceden e, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın bir açıklaması vardı. Vurduk masaya beş liraya indi diye. Ama şimdi garip bir tablo var. beş lira yetmiş altı e, kuruş seviyesinde dolar.
Zaten üç gün sonra olunca bu yükseliş Sayın Berat Albayrak'ın ekonomiden ne kadar anladığı <laughs> anlaşılmış oldu. Demek ki ekonominin E'sini bile bilmiyor. Neler yaşandığını, bu olaylar nasıl şekillendiğini bilmiyor. Ee, E- ekonomide Cumhurbaşkanımızın bu belagat dilinin getirdiği zararı e, otursun Sayın Damat bir hesaplasın. Yani Türkiye'ye olan zararı ne? Bazı insanlar da diyor ki yani dolar euro artsa ne olacak? Ya bizim dışarıya bak biraz önce açıkladı, beş yüz milyar dolara yakın borcumuz var. Bunun artması demek T L cinsinden sizin borcunuz artmanız demek. Yani yarın bu paraları vatandaş olarak siz ödeyeceksiniz demek. Yani ekonomik olarak sıkıntının yaşandığı bir dönemde olduğumuz gerçeğinin üzerine hiç kimse örtmeye kalkmasın. Her evde bir tane iki tane eşsizlik var. İnsanlar artık isyan noktasında. Enflasyon almış başını gidiyor. Bu kadar sıkıntının içinde olduğu ve ekonomik krizin yaşandığı bir ülkede bu yaşadıklarımıza kriz demeyip bunu e, rakamlarla oynayarak adeta milletin gözünden e, kaçırmaya çalışan bir anlayışla karşı karşıyayız. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Rakamlara işkence edersiniz, onlara istediğiniz, istediğinizi söyletebilirsiniz. Bu bir istatistik kavramıdır, öyle bir sözdür. Şu anda resmen bu hükümet rakamlara işkence yapıyor. Yani bu açıkladıkları e, enflasyon rakamları, işsizlik rakamları ve bunlar hayatın gerçekleşleriyle örtüşmediğini gören milyonlarca bir halk kitlesi var. İnsanlar diyor ki kardeşim açım, sefalet içindeyim, evimde iki tane işsizim var, aldığım parayla geçinemiyorum, hayat pahalılığı devam ediyor, benim sonum ne olacak, ben bu işin içinden nasıl çıkacağım? Çünkü fakirlik girdabı içine düşmüş insanın feryat etmekten başka bir şey yok. Bunlar da bunlar duyulmasın diye yok B K meselesi, yok şuna FETÖ'cü, yok şuna bucu diyerek bu işin üzerine bunları bir şal olarak örtmeye çalışıyorlar. Ama vatandaş bu oyuna gelmiyor.
Efendim çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Geldiniz, bizi kırmadınız.
Sağ ol.
Bir mola ama devam edeceğiz. Buyurun efendim.